nefsinin arzusundan başka bir şey mi arıyorlar Sokağa çıkmadan önce aynanın karşısına geçip de kaşlarını incelten kirpiklerini boyayan göz kapaklarını boyalayan suratını pudralayan cilalayan dudaklarını leş yemiş köpek gibi boyalayan tırnaklarını cilalayan Saçlarını şampuanla tarayıp, beline kadar soyunup sokağa çıkan kadın neyi arıyor? Şehvetinden başka. Onun şehveti onun Allah'ı olmuştur. Neyi arıyor? Mertçe konuşalım. Açık konuşalım. Bu kürsü İslam hakikatlerinin açıkça konuşulacağı bir yerdir. Burası politika merkezi değildir. Neyi arıyorlar? Sokakta bu çıplak kadınlar neyi arıyorlar? Vallahi bunun bir tek cevabı var. Nefsinin arzusunu arıyorlar, şehvet arıyorlar. Bir tek cevap vardır. Eğer kocası için, eğer kendi nikahlısı erkeği için, kocası için olacaksa evinin içinde süslensin. Kendi erkeği içinse. Kendi erkeği için değil, tam tersine evde pejmürde kıyafetle dolaşıyor, pijamayla dolaşıyor, dağınık saçlarıyla dolaşıyor, taranmadan bile dolaşıyor. Sokağa çıkarken adeta böyle vitrinlere konup da satılacak mal gibi cilalanıyor, etrafın şehvetini çekmeye çalışıyor. Böyle değil midir bunun sebebi? Nedir bunun manası? اَرَأَيْتَ مَنْ اتَّخَزَ اِلٰهَهُ <laughs> هَوَا Ayet-i Kerime'deki bu men harfi hem erkeklere şamil hem kadınlara şamildir meni mevsule açıkça kadınlara da şumuli vardır, erkeklere de şumuli vardır. Müslüman böyle olamaz. Müslümanların hanımları Yahudilerin karılarına benzeyemezler. Sokakta bacağına geçirdiği kot pantolonuyla dolaşan kadınların arasında hangisi Müslümanın karısı veya kızı, hangisi Yahudinin kızı veya karısı belli oluyor mu? Mertse söyleyin. Ama Allah belli olmasını istiyor. Ne diyor Rabbiniz? Kullil <laughs> müminati Habibim Muhammed Mustafa'm Müslümanların kadınlarına söyle Müslüman hanımefendilere söyle elleri ve yüzleri müstesna tepeden tırnağa örtünsünler, derilerini, etlerini, kemiklerini, af buyurun vücutlarını satılık mal gibi teşhir etmesinler, cehenneme odun diye yakarım onları, diyor. Allah'ın dediği bu. E peki kime tabi oluyor bunlar? Allah'ın dediğine tabi olsalardı, böyle çırı çıplak dolaşamayacaklardı. Allah'ın vücutlarına giydirdiği o deriyi, o eti, kasap dükkanlarında asılı kıpkızıl etler gibi etlerini böyle neşretmeyecekler, teşhir etmeyeceklerdi. Kime uyuyor bunlar? Belli ki bunlar Allah'a uymuyor. Kime uyuyor? Avrupalı modacıları Allah diye kabul etmiş onlara uyuyor. Senin Allah'ın Avrupa mı? Senin Allah'ın Amerika mı? Senin Allah'ın Fransa mı? Sen Allah'a inanmadın mı? Sen Hz. Muhammed'e inanmadın mı? Sen Kur'an'a inanmadın mı? Hangi Müslümanlıktan bahsediyorsun? Müslümanın karısı böyle olamaz. Müslümanın kızı böyle olamaz. Müslümanların cemiyeti böyle olamaz. Müslümanın idaresi böyle olamaz. Ortada Kur'an-ı Kerim vardır. Allah'ın hükümlerini böylece rahat rahat çiğneyemezsiniz. Allah sizi cezalandırır. Terörle, anarşiyle sizi Allah cezalandırıyor. Çiğnemeyin Allah'ın hükümlerini. İslam'ı çiğnemeyin. Hz. Muhammed'i çiğnemeyin. Ramazan'ı çiğnemeyin. Oruç ayetini çiğnemeyin arşi aladan gelen Ramazan-ı Şerif'i çiğnemeyin. Yıkmayın İslam'ı, yıkmayın hakikatleri, yıkmayın ayet-i kerimeleri. Yapmayın Müslümanlar, etmeyin Müslümanlar. Bu cemiyet Kur'an'a göre kurulmamış diyorum. Hayatınız İslam'a göre ayarlanmamış diyorum. Modelinizi Kur'an'dan almamışsınız. Dönün İslam'a, İslam'ı bütünüyle yaşayın. Allah'ın ayetlerinin tamamına muhatapsınız. Bir kısmına değil diyorum. Nefsinin arzusundan başka bir şey mi arıyorlar? Sokağa çıkmadan önce aynanın karşısına geçip de kaşlarını incelten, kirpiklerini boyayan, göz kapaklarını boyalayan suratını pudralayan, cilalayan, dudaklarını leş yemiş köpek gibi boyalayan, tırnaklarını cilalayan, saçlarını şampuanla tarayıp beline kadar soyunup sokağa çıkan kadın neyi arıyor? Şehvetinden başka. Onun şehveti onun Allah'ı olmuştur. Neyi arıyor? Mertçe konuşalım.